Değerli Türk kamuoyu, kıymetli basın mensupları ve sevgili partili arkadaşlar, üç Haziran Zafer Partisi haftalık olağan basın toplantısıyla birlikteyiz. Bu hafta aslında gecikmiş olan, son iki üç yıla kadar Mayıs ayında açıklanan, Nisan ayında açıklanan fakat şimdi Mayıs ayında olduğumuz halde, hasatı başladığı, başladığı halde açıklanmayan hububat ve bakliyat fiyatlarını bekleyerek geçiriyoruz. Tarımda hasat dönemi başladığı halde, hububat ve bakliyatta hasat dönemi başladığı halde Tarım Bakanlığı başta buğday olmak üzere taban alım fiyatını hala açıklamış değil. Buğday taban alım fiyatının kar- kararlaştırılacağını, ne fiyat verileceğini Türk çiftçisi gibi bizler de merakla bekliyoruz. Çünkü bu bize gösterge olacak. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti Türk çiftçisine başkent Ankara penceresinden mi yoksa daha farklı bir perspektiften bakan bir kararla mı buğday taban alım fiyatını belirleyecek? Bu bizim için ve A K P politikaları için belirleyici olacak. Seçimler geçtiği için çiftçinin göz ardı edildiğini göz-, görüyoruz. Geciktirilen fiyat açıklamasından ötürü Türk çiftçisinin göz ardı edildiğini görüyoruz. Edilmemeli, zira seçim olmadığı için hükümetin bir rehavet içerisinde olduğunu görüyoruz. Seçim döneminde olmadığımız için, bir seçim derdi olmadığı için. Fakat hükümetimiz bilmeli ki sizin seçim derdiniz biter, fakat vatandaşın geçim derdi bitmez. Buğday taban alım fiyatındaki artış oranının enflasyonun altında olmaması gerekir. Enflasyona paralel olması gerekir. Bu bir diğer beklentimizdir Türk çiftçisi adına. Ve bu enflasyon oranı TÜİK'e ısmarlanan rakamlar, oranlar olmamalıdır. Piyasanın gerçek enflasyon rakamları olmalıdır. Türkiye'miz dünyanın en yüksek sayıdaki kaçak ve sığınmacısını barındıran ülke haline getirildi AK Parti hükümetleri tarafından. Ülkeye doldurduğunuz milyonlarca yasa dışı kaçak nüfustan esirgemediğiniz bonkörlüğünüzü bugüne kadar yüz altmış milyar dolar harcayarak esirgemediğiniz bonkörlüğünüzü Türk çiftçisi için de bekliyoruz. Hoş, bu bonkörlüğü kendi kesenizden değil, yine Türk çiftçisinden, Türk vergi mükelleflerinden elde ettiğiniz vergilerle sağla-, sağlanan kaynaklarla yapıyorsunuz.
Sıra tarımla uğraşan vatandaşlara geldiğinde, Türk çiftçisine geldiğinde bonkörlüğü bırakıp pek bir cimri olabildiğinizi görüyoruz. Yabancılara, kaçaklara bakarken ki bonkörlüğünüzü Türk çiftçisi için de bekliyoruz. Çünkü Türk çiftçisinin sırtından, emeğinden topladığınız vergilerle, gelirlerle yabancılara, kaçaklara, sığınmacılara bakıyorsunuz. Tarımdaki Türk nüfusu sizin ideolojik olarak ensar, muhacir güzellemesi yaptığınız yasa dışı kaçak nüfusa bakmak zorunda değil. Çünkü zaten Türk çiftçisi gelir düşüklüğünden dolayı kendi ailesine bile bakamaz durumda. Türk çiftçisi geçinemediği için evlenemiyor. Evlenemediği için çocuk sahibi olamıyor. Türk çiftçisi geçinemediği için evlense bile, çocuk sahibi olsa bile tek çocukla yetiniyor. Oysa sizin kamu kaynaklarından beslediğiniz yasa dışı kaçak nüfus ve ne yazık ki gittikçe yerleşimci hale gelmeye başlayan, geçici sığınmacıdan kaçaklara kadar değişik adlarla ülkede baktığınız, barındırdığınız ve yerleşimci hale gelmeye başlayan kaçak nüfus, ülkemizde kendi ülke, ülkemizdeki doğum oranı kendi ülkelerindeki doğum oranlarının bile çok çok üstünde. Ülkenize bu kötülüğü niçin yaptığınızı bilmiyoruz. Gizli ajandanızın ne olduğunu size oy veren seçmen bile bilmiyor. Fakat bu kötülüğü her bir yeni projede el yükselterek sürdürmeye devam ediyorsunuz. Şimdi de turizm sektörüne el atarak aynı kötülüğü sürdürmeye devam ediyorsunuz. AK Parti hükümetine ve onun turizmci iş adamı Turizm Bakanı'na sormak istiyoruz Zafer Partisi olarak. Bir Alman turist kafilesi tatilini Yunanistan'da geçiriyor olsa ve Yunanistan'ın ardından kalan bölümünü Türkiye'de geçirmeye karar verse ve Yunanistan'dan sonra Türkiye'ye gelmiş olsa, bu gelen turist kafilesi Yunan turistler olarak mı adlandırılır, yoksa doğru bir ifadeyle yine Alman turistler olarak mı adlandırılır? Doğrusu elbette ki Alman turistler olarak adlandırılır. Peki Ruanda üzerinden Türkiye'ye gelecek olan fakat Ruanda vatandaşı olmayan yolcular için Ruandalı turist kafilesi diyebilecek miyiz?
Denilemez. Peki şimdi de AK Parti hükümeti ve onun Turizm Bakanlığı sığınmacı, mülteci turizmine mi başladı? Turizm alanında yeni bir sektör mü açtı? Turizm maskesiyle perdelediğiniz yeni kaçak ve sığınmacıları ülkemize doldurarak Türkiye'nin Türk nüfus çoğunluğunu seyreterek ne yapmak istediğinizi, maksadınızın ne olduğunu anlamakta zorlanıyoruz. Zira bu getirdiklerinizin, sığınmacıların ve kaçakların artık iyiden iyiye yerleşimci olmaya başladığı gerçeği gizlenemiyor. Gerçekte şu çok açık görünüyor ki, Türk toplum yapısında yarattığınız kaos ve kargaşayı, iki bin iki yılında ele geçirmiş olduğunuz iktidarı elden bırakmamak için bilerek ve isteyerek yapıyorsunuz. Bu kaos ve kargaşayı isteyerek yaratıyorsunuz ki iktidar ömrünüz uzasın. AK Parti iktidarın ömrünü uzatmak için kaos ve kargaşayı bilerek, isteyerek büyütüyorsunuz. Nüfus istilası, demografik istila yoluyla ülkemizde oluşturduğunuz kaos ve kargaşa ortamının daha da derinleşmesi için ele aldığınız ikinci bir uygulama ise anayasa değişikliği çalışmalarınızdır. kırk iki yıldır birçok maddesi çok kereler değişen, fakat en çok da AK Parti hükümetleri döneminde değişen bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın hangi konularda size engel olduğunu anlamakta zorlanıyoruz. Sokaktaki vatandaşın öncelikli derdinin geçim, hayat pahalılığı, yüksek enflasyon ve işsizlik olduğu bu ortamda, bu sorunların çözümünde seksen iki Anayasası'nın neye engel olduğunu anlamakta zorlanıyoruz. Vatandaş mutfağında tencere kaynatamazken buna sebep olan anayasanın hangi maddesidir? İşsizler iş bulamazken bunun nedeni seksen iki Anayasası'ndaki hangi madde olabilir ki buralara el atmak istiyorsunuz? İşçi ve memurların almış oldukları maaş ve ücretler düşük kaldığı için, yetersiz olduğu için, enflasyon karşısında bir iki aylık artıştan sonra erimeye başladığı için, aldıkları zamlar erimeye başladığı için, bunun düzeltilmesine mani olan anayasa maddesi hangisidir?
Anayasa değişikliğiyle bu sorunların çözümünün hiçbir ilgi ve alakası yoktur. Fakat eğitimde bir başka sorunun çözümünün anayasanın içinde olduğunu biliyoruz. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi iş başında olduğu yirmi iki yıllık süre boyunca bu alana hiç girmemiştir, buna hiç dokunmamıştır. Bugünkü anayasa değişikliği tartışmalarında da ifade bile etmemektedir. Çünkü bu kuruluşu tepe tepe kullanmaktadır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile kurulmuş olan Yüksek Öğretim Kurulu'na, YÖK'e dokunmayan A K P hükümetleri şimdi sivil, katılımcı, demokratik, kapsayıcı bir anayasa ihtiyacından söz ediyor. Oysa biz biliyoruz ki kendi politik doğrularını, A K P'nin dünya görüşünü anayasamıza sokmanın peşindedir. Aynı şeyi milli eğitimde de denemiştir ve şimdi de müfredat değişikliğiyle el yükselterek denemeye devam etmektedir. YÖK'ten sonuna kadar yararlanan, YÖK'ün bile kurallarını daha da antidemokratik şekilde işletebilen A K P hükümetinin anayasayla, seksen iki anayasasıyla değil, aslında doğrudan doğruya Türkiye Cumhuriyeti'nin laik, sosyal, üniter, milli devlet yapısına dönük art niyeti vardır. Anayasamızın vatandaşlık kimliğini tanımlayan altmış altıncı maddesine dönük art niyeti vardır. Çünkü siyasal İslamcı zihin dünyası anayasamızdaki bu değerlerle bir arada yaşayamaz. Türk Devleti'nin anayasasındaki kazanılmış haklarımıza yönelik saldırıya ilişkin A K P ile suç ortaklığı yapacak olan herhangi bir siyasi parti iyi bilmelidir ki ilk seçimlerde Türk seçmeni tarafından cezalandırılacaktır. Ancak yine de biz Zafer Partisi olarak ilk seçimlere bıraktırtmadan buna gerek bırakmayacağız ve Türk milletini haberdar ederek, bilgilendirerek yapılan bu saldırıyı, bu saldırıyı yapanların heveslerini kursaklarında bırakacağız. A K P ile sırdaşlık yapan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Sayın Özgür Özel'i, sırdaşlık yaparak A K P ile gizlice dini nikah, imam nikahı kıyan Sayın Özgür Özel'i, Türk seçmenine şikayet edip Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu yanlıştan alıkoyacağız.
A K P'nin yirmi iki yıllık iktidarını daha da uzatabilmesi için kaos ve kargaşayı derinleştirme çabasının önünü keseceğiz. Türkiye'nin ve Türk milletinin aleyhine olan her saldırının karşısında Zafer Partisi büyüyerek, güçlenerek durmaya, mücadele etmeye devam edecektir. Gücümüzü bir siyasal kurum olarak gücümüzü aldığımız tek yer Türk seçmeninin varlığıdır. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için arkadaşlar. Sorularınız varsa alabilirim. Yoksa teşekkür ediyorum. Sağ olun.